Evet arkadaşlar, bu çamlı ev, çamlık ev öğrencilerimin deyimiyle sağ sinyal verdi Büşra. Geldik. Buradan ilerliyoruz. Ney? Eğimli yol alanına doğru. Burada sınav olduğu için levhamız var. Evet. Geliyoruz. Şu dubayı geçtikten sonra sınavımız başlıyor bizim. Yani alanına girmiş oluyoruz daha doğrusu. Geldik. Evet. Burada durdu öğrencim. Debriyaj fren yaptı. Zaten vitesimiz birinci viteste baktığımız zaman. Evet. Şimdi kalkış yapacağız. Ayağımız frendeydi. Eşitledi. Sesi duydu. Freni çekti. Hafif gaza dokunurken debriyajı çekmeye başladı. Çok güzel bir kalkış yaptı. Duralım. Bir daha yapalım. Ayağımız debriyaj frende. Evet. Frendeyken debriyajı kaldırdı. Sesi duydu. Frenden çekti. Gaz verdikçe debriyajı çekti. Bütün mesele bu. Sakinlikle. Evet. Büşra daha önce çok zorlanıyordu ama şimdi dört dörtlük bir eğim, yokuş kalkışı yapabiliyor. Değil mi Büşra'cığım?
Evet.
Evet. <laughs>